Üçüncü Dünya Savaşı çıkması durumunda hangi ülkenin ne kadar nükleer silahı var? Öncelikle dünyadaki toplam nükleer silah sayısı 12.121. Bunların 5580'i Rusya'nın elinde bulunurken 5044'ü ise Amerika Birleşik Devletleri'nde. Üçüncü sırada ise 500 nükleer savaş başlığıyla Çin yer alırken dördüncü sıradaki Fransa'nın 290 nükleer silahı bulunuyor. İngiltere'nin 225, Hindistan'ın 172, Pakistan'ın 170, İsrail'in 90, Kuzey Kore'nin ise 50 savaş başlığı bulunduğu tahmin ediliyor. Ek olarak şu an bu listede yer almıyor olsa da Ukrayna bir zamanlar dünyanın en büyük 3. nükleer cephaneliğine sahipti. 1994 yılındaki Budapeşte Memorandumundan sonra elindeki bütün nükleer başlıkları Rusya'ya teslim ederek karşılığında Rusya tarafından hiçbir zaman tehdit edilmeme garantisi aldı ama o garanti günümüzde pek de bir işe yaramadı.